Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Metaforms oyunu nasıl oynanır onu anlatacağım. Şimdi bu oyuna çok benzeyen oyunlar da var arkadaşlar. Colors Numbers gibi. Arkadaşlar, oyunumuzda şu şekilde 9 3'e 3'lük bir diyagram olacak. Sonra şu şekilde parçalarımız olacak. Şu şekilde. Bir tane de şurada olmuş ve şu şekilde bir kitapçık olacak. Burada şu şekilde koyalım. Şimdi arkadaşlar, burada Metaforms'ta amacımız bu şekilde ipuçlarını kullanarak bunları yerleştirmek. Ama bu en kolay yöntemi. Şimdi şu şekilde buraları taradıysa beni buraya koy demektir. Ve buraları boş bıraktıysa beni hesaba, ay boş bıraktıysa demeyeyim de işte renksiz yaptıysa bu kareleri hesaba katma demek. Ve şu şekilde yanında şey de olmazsa herhangi bir yerde demek. Yani şundan, yani şurası mı olur, şurası mı olur, şurası mı olur bilemeyiz. Ve mesela biraz daha ilerilerde şu çarpılar demek beni buraya koyma demek. Yani kırmızı kareyi buralara koyma demek istemiş. Ama bu farklı da olabilir. Mesela daireyi, kırmızı daireyi şu şekilde koyma olabilir. Sonra şu şekilde kalem olduysa kırmızı parçalardan birini şuraya koy demektir. Yani çünkü tek bu şekilde üçlü çapraz olan burada var. Ve bu şekilde diyor. Yani burada olurdu çaprazlama deseydi ama bu şekilde çaprazlama demiş. En üstte o zaman kırmızı bir şey koy demiş. Ama bu hep kırmızı olmuyor arkadaşlar. Mesela şu şekilde sarıyı şu üsttekilerden birine koyma demiş. Ortaya koy demiş. İşte o şekilde. Sonra böyle renksiz olduğunda mesela renksiz daire verdiyse şu üç daireden biri konulacak demiş. Ama bu hep daire olmuyor. Mesela kare falan olduğunu da gördüm. Evet, hemen şimdi bir soru çözebiliriz.
Neredeydi o? Şimdi 30. soru. Neredeydi? 30. soruyu göstereceğim size. Şu anda tam uyuyor yani. Hesaba katma yok sadece. İşte benim dediğim gibi burada kare falan da olabiliyor. Üçgen de olabiliyor. Evet, diyagramımızı ve taşlarımızı alalım. Bunları alayım. Arkadaşlar ilk olarak sarı daireyi buralara koyma diyor. Yani sarı daireyi nereye koyabilirim tek? Buraya koyabilirim, evet. Şimdi şu artı şeklindekinin yan tarafına kırmızı daire koy diyor. Şimdi arkadaşlar şu şekilde artı olabiliyor bir tek diyagramımızda 9 çarpı 9'luk o, ay pardon 3 çarpı 3'lük olduğu için şuradaki hemen daireyi arıyoruz. Şimdi üçgeni şu şekilde bir parçadan alt olana koy diyor. Şurada da olabilir, şurada da olabilir. Ama şimdi nerede olacağını nasıl bulabiliriz? Evet, burası dolu olduğu için mecburen buraya gelir. Arkadaşlar sonra mavi üçgeni şu üstlerden koyma diyor. Yani şu şekilde bir parçanın üstlerine koyma diyor. Buralar da olabilir, buralar da olabilir. Ama nasıl anlayacağız? Ortaya koymamız gerekiyor mecburen. O zaman şuraya olur. Çünkü o diğer ortalar dolu. Şu şekilde koyacağız. Evet. Şimdi şu şekilde bir yerde üçgenleri, ay kırmızı üçgeni şuralara koyma diyor. İşte şu şekilde bir parçada. O zaman ne olacak? Bak, bekliyorum cevabınızı. Evet. Buraya olacak. Neden? Çünkü burası dolu. Evet. Şimdi şu şekilde çaprazlamada buraya kırmızı bir parça koy diyor. Elimizdeki tek kırmızı parça kırmızı kare kaldı. Tamam. Şimdi şu şekilde sarı bir şeyi şöyle bir karede, şu şekilde bir karede alt tarafa koyma diyor. Şu alt sol tarafa koyma diyor. Bakalım o zaman.
Bu zaten şu şekilde kare olur. Şu şekilde kare olur. Şu şekilde kare olur. Şu şekilde kare olur. En fazla. Çünkü şu şekilde kare olamaz. Çünkü diyagramın dışına çıkıyor. Şimdi bu bir tane kareyi şu şekilde olan bir şeyde alta koyma diyor. O zaman üste koyabiliriz sadece. Ne olacak? Buraya koyabiliriz. Ama hangi kare olduğunu biliyor muyuz? Hayır. Mavi daireyi mavi üçgenin altına koy diyor. O zaman şu şekilde koyalım. Şimdi şunu artık kullanabiliriz şunu. Çünkü bir tane kare kaldı ve oraya sarı şey koyma, sarı bir şey koyma diyor. Elimizdeki sarı kareyi oraya koyabilir miyiz? Hayır. O zaman mavi kareyi koyacağız. Ve elimizde kalan tek parça olan sarıyı da buraya koyacağız. Şimdi cevaba bir bakalım. En arkada cevap sayfasına bakalım. 41'den 60'a kadar burası. Burası 21'den 40'a kadar. O zaman burada olmalı. Nerede 30? Nerede 30? Ha, şu şekilde. Bakın şöyle. Bekle, bu 30 değil herhalde. Evet arkadaşlar, bu 34'müş, pardon. Nerede 30? Ha, şu 30. Bakın. Bu şekilde doğru yaptık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.